Haydi sen de benimle gel zaferlere koşalım, benimle ol benimle başarıyı paylaşalım. Haydi sen de benimle gel zaferlere koşalım, eğitimin önderi benim koleji.
Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde mbot ve mesafe sensörünü kullanarak birkaç uygulama yapacağız. Mbot robotumuzu daha önce birkaç derste kullanmıştık. Bununla ilgili neler yapmıştık hatırlayalım. Ön tarafta ledler var gördüğünüz gibi. Bu ledlerin rengini değiştirmeyi öğrenmiştik. Robotu ileri geri sağa sola götürmeyi öğrenmiştik. Bunun için ne yapıyorduk hatırlarsanız. Şu mbotumuzu tekrar gözden geçirelim. Altta iki tane sarı motorlar var. Bunun montajını da kendiniz yapmıştınız. Bu motorları kullanarak ne yapmıştık? İşte robotu ileri geri sağa sola hareket ettirmiştik. Aynı zamanda mbotta 2-3 tane sensör var biliyorsunuz. Bunların bir tanesi altta gözüken şu parmağımla gösterdiğim çizgi izleme sensörü. Burada gözüken mesafe sensörü ve robotun içinde, yani şu kasanın içinde, yani ana kartın üstünde olan birkaç sensör var. Bunlarla ilgili örnekler yapmıştık. Bunları tekrar bu derslerimizde bir gözden geçireceğiz, bir üstünden geçeceğiz. Şimdi bugün mesafe sensörüyle ilgili bir uygulama yapacağız. Bazı sınıflar bununla ilgili örneği yapmıştı. Buna bir devam edelim. Şimdi <clears throat> Mblock programımızı açtık. Dilerseniz Mblock programını da internetten indirebiliyorsunuz. Bununla ilgili burada birçok kısımlar vardı. Bunları göstermiştik size. Bu Mblock'un en büyük özelliği işte bu mbot dediğimiz robotla beraber kullanılması. <clears throat> Şimdi mbot robotumuzu burada görüyorsunuz. Şu anda kablomuzu, bağlantı kablomuzu takıyoruz. USB kablomuzu takıyoruz. Evet, şimdi ilk önce yapmamız gereken şuydu. Mbot robota bilgisayar programından bağlantı yapmamız gerekiyor. Onun için buradan bağlandan, seri porttan ilgili port tıklıyoruz. Evet, şu anda bağlantı yaptık. Bağlantı yapıp yapmadığımızı şöyle anlayabiliriz. Bakın burada ufak bir program yaptım. Ben bunu tekrar sıfırdan yapalım istiyorsanız. Olaylara geliyoruz. Buradan yeşil bayrağı tıklandığında komutunu alıyoruz. Ve robotlara gelip bir LED yapma komutu. Bunu daha önce derslerde görmüştük. Bunu alıyoruz. Burada işte kırmızı, yeşil ve mavi seçeneklerimiz var. Örneğin yeşil renge tıkladığınız zaman, yanındaki rakama tıkladığınız zaman burada rakamlar çıkıyor. Bu rakamlar minimum ve maksimum parlaklık seviyesini gösteriyor. 0 demek yakma demek. 255 ise yeşilin en parlak hali. Bakın 255 seçiyoruz.
Çalıştırdığımız zaman programı şöyle yan tarafa da ekleme koyalım. Robotumuzu koyalım. Programı çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi şu anda yeşil ledler yanıyor. Eğer bu 255'i daha düşük bir değer seçerseniz, 20 gibi bir değer seçerseniz tekrar çalıştırdığınız zaman gördüğünüz gibi ledin parlaklığı düşüyor. Yani buradaki rakamlar ledin parlaklığı ile ilgili. Şimdi bugünkü örnekte şunu yapacağız. Sensör, yani şu mesafe sensörümüz bir engelli olan, herhangi bir önündeki bir engelli olan mesafe sensörümüz 10 santim aşağısına düştüğünde buradaki ledlerimiz kırmızı yanacak. Eğer 10 santimden fazlaysa mesafemiz, ledlerimiz yeşil yanacak. Bu örneği yapacağız bu dersimizde. Şimdi mesafe sensörünü en çok nerede kullanıyoruz? İşte mesela günlük hayatımızda arabalar, araçlarımızda biliyorsunuz park sensörümüz var. Geri geri araç geri geri giderken ne oluyor? Mesafe yaklaştığı zaman, arkada bir engel olduğu zaman bize sinyalle bizi uyarıyor. Oradaki kullanılan sensör, buradaki sensör aynı aslında. Hiç farkı yok. Zaten dikkat ederseniz araçların arkasında tamponda böyle 4-5 tane yuvarlak sensörü görürsünüz. Aynı yuvarlak işte buradaki sensörümüzün aynısı zaten. Şimdi burada ilk önce şöyle yapalım. Bir mesafeyi ölçelim istiyorsanız. Ondan sonra diğer şeye geçelim. Bakalım mesafe ölçme şeyimiz, sensörümüz doğru çalışacak mı? Şimdi buradaki mesafe ölçme sensörümüz portların üzerinde. Şu LED'i söndürelim ilk önce bir. Evet. Burada portlar var hatırlıyorsanız. 1, 2, 3 ve 4. Bakın benim şu an mesafe sensörüm buradaki kabloyla 4 nolu porta bağlanmış. Şu an 4 nolu porttayım ben. Mesafe sensörünün bağlandığı yer orası. Şimdi ilk önce şunu yapıyorum. Bunu silelim. Şu kartları silelim. Bakın buradan kodların içerisinden bizim şöyle bir tane kod var. Hemen aşağı inelim. Bakın mesafe algılayıcı değeri diye bir kodu getiriyoruz. Ya bu kod tek başına bakın buraya yapışmaz. Çünkü burada bir çentik var. Hani bloklama sistemi, blok sistemimizi biliyorsunuz artık. Buradaki kapımızı seçiyoruz. Kapı 4'e bağlıydı. Kapı 4'ü seçiyoruz. Daha sonra pandamızı mesela şurada görünüm menüsünde bakın merhaba dediği bir komut var. Şimdi bu merhaba diye buraya getirdiğiniz zaman, tıkladığınız zaman ne olur? Bu bize merhaba der daima. Çünkü şuradaki komut çalışıyor. Şimdi bize merhaba demesin. Ne yapsın? Mesafeyi rakam olarak burada yazsın. Onu istiyoruz. Hemen bu mesafe algılayıcı değerini alıyoruz. Bu merhabanın içine şöyle bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi içine girdi. Yalnız burada bir kere tıkladığınız zaman bakın bir değer gelir ve şu anda değer sabit duruyor. Bakın elime dikkat etseniz yaklaştırıyorum bakın. Hiç değişmiyor değer, görüyor musunuz? Neden? Çünkü kod daima sürekli çalışmıyor. Bir kere çalışıyor ve bitiyor. Sürekli çalışması için kontrol menüsünden sürekli tekrarla komutunu getiriyoruz. Ve bu mesafe değerimizi bunun içine koyuyoruz. Ve tekrar birleştiriyoruz. Şimdi yeşil bayrağı tıkladığımız zaman kod daima çalışacaktır. Çünkü sürekli tekrarla komutu var ve mesafe algılayıcı değerini daima burada gösterecektir. Şimdi deneyelim.
Bakın şu anda duvarla, burada bir duvar var tabii ki. Bu duvarla arasındaki mesafeyi gösteriyor. Hemen şu ekranı biraz sola çevirelim. Evet, şu şekilde. Bakın elimi koyuyorum önüne. Gördüğünüz gibi. Bakın 10 nokta şu anda santimetre noktadan sağındakiler milimetre, noktanın sol tarafı şu anda 10 nokta küsür milimetre gösteriyor. Bak elimi yaklaştırıyorum. 9 santim, 8 santim, 7 santim, 6 santim diye uzaklığı ölçtüğünü görüyorsunuz. Eğer hiç uzaklığı, mesela bak havaya doğru kaldırayım sensörümü. Hiç uzaklığı ölçmezse 400 gösterir ekranda. Demek ki zaten bu sensörün ölçebileceği maksimum değer 400 santim, yani 4 metredir. 4 metrenin üstünü ölçemez. Şimdi nasıl, peki dediğim örneği nasıl yapacağız? İlk önce robotlar menüsüne geliyorum. Buradan kart ledler komutunu alıyorum. İki tane kart ledler komutunu aldım. Birisinde kart ledleri kırmızı yakıyorum. Diğerinde ise yeşil yakıyorum. Şimdi burada yalnız bir karşılaştırma komutu yapmamız lazım. Çünkü ne dedik? 10 santimin üstünde ise yeşil yanacak, 10 santimin altında ise kırmızı yanacak dedik. O zaman burada hangi komutu kullanacağız? If komutunu kullanacağız. Yani eğer komutunu. Eğer komutu kontrol menüsünün içinde bakın gördüğünüz gibi. Şimdi şu eğer komutunu aldım. Şimdi eğer komutuna şurada bakın boşluk var. Burayı doldurmam lazım. Şimdi olayım ne? Olayım şu: 10 santimden büyük veya küçük olması. Yani önüne gelecek bir engelin aradaki mesafenin 10 santimden küçük veya büyük olması. Küçük veya büyük dediğim zaman işlemler menüsüne gelip buradan bir bakın küçük diye işaretini alıyorum. Şöyle boş bir yere bırakıyorum. Şimdi mesafemi, bakın şunu buradan söktüm. Mesafemi aldım. Bu benim mesafe değerim. Mesafe değerini bu kutucuğun içine yerleştiriyorum. Bakın ne oldu? Mesafe değerim küçüktür boşluk. Şimdi buraya ne yazmam lazım? Buraya tabii ki 10 yazmam lazım. Çünkü 10 santim benim sorumdaki değer. Eğer mesafe 10'dan küçük oldu bu. Bu kutuyu alıp, bakın bu kutuyu oluşturduk. Bu kutuyu alıp eğer komutun içine koyarsak, eğer mesafe 10'dan küçük ise ne olacak 10'dan küçük ise kırmızı led yanacak değil mi? Şimdi kırmızı ledi aldık, buraya yerleştirdik. Eğer mesafem 10 santimden küçükse program buraya gelecektir ve kırmızı ledi yakacak. Bakın bir deneyelim istiyorsanız. Ve bu kodu alıyorum. Bakın şunları şöyle ayırdım. Bu kodu alıyorum. Sürekli tekrarın içine koyuyorum. Çünkü program daima çalışması lazım. Şimdi yapalım. Programı bir çalıştırayım.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi şu an hiçbir led yanmıyor. Eğer mesafem ondan küçük olursa kırmızının yanması lazım. Şimdi bir deniyorum. Bakın elimi getiriyorum. Şu an yaklaşık 20 santimde falan da elim. Şimdi yaklaştırıyorum elimi. Yaklaştırıyorum, yaklaştırıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda bakın kırmızı led yandı. Neden? Çünkü elim 10 santimden küçük bir mesafede durdu. Yalnız elimi çektiğim zaman bakın kırmızı led hala yanıyor. Normal yeşil yanması lazım. Neden? Çünkü 10 santimden küçük bir yerde engel yok. O zaman bu komuta bir şey etmemiz lazım. Burada bakın bir eğer daha alalım istiyorsanız. Bir eğer komutu daha alalım. Şöyle bir eğer komutu daha alalım. Şuraya bir kopyalayalım arkadaşlar. Sağ tuşa basıp kopyasını çıkart dediğiniz zaman bakın aynısının kopyasını çıkartır o komutları. Şimdi buraya ne dememiz lazım? Burada da şunu dememiz lazım. Bunun tersini diyeceğiz. Bu sefer diyeceğiz ki eğer mesafe 10'dan büyükse dememiz lazım. O zaman şu küçüktürü silelim. İşlemlere gelelim. Büyüktür komutunu alalım arkadaşlar. Şimdi ne oldu bakın? Mesafe değerim 10 santimden büyükse bunu da buraya yerleştiriyoruz. Eğer mesafe değerim 10 santimden büyükse ne olacaktı? Yeşil ledler yanacaktı. Bu sefer bu yeşil ledi yakan komutu bunun içine bırakıyoruz ve bunu komple alıyoruz. Gene eğerin içine koyuyoruz. Şimdi tekrar bir çalıştıralım istiyorsanız. Durdurduk programı. Çalıştırdık. Bakın şu anda yeşil yanıyor. Gördüğünüz gibi ekranda. Çünkü niye? Önünde, sensör önünde bir engel yok. Dolayısıyla mesafe değeri ondan büyük şu anda. Çünkü duvarı ölçüyor. Duvarla yaklaşık 40 santim vardı. Elimi getiriyorum. Ve bakın tam 10 santim aşağısına düştüğüm anda kırmızı ledler yanıyor. Elimi çekiyorum. 10 santimin üstüne çıktığı anda ne oluyor? Yeşil ledler yanıyor. Evet. Şimdi buradaki örnek bu şekilde. Şöyle de yapabiliriz. Mesela bir şey yapalım kendimize. Bakın şurayı kopardım. Şimdi ondan küçükse led yanmasın veya led yansın. Bunun üstüne bir şey ekleyelim. Diyelim ki aynı zamanda bir ses çıkarsın robot. Ses çıkarma komutumuz nerede arkadaşlar? Bakın burada ses tonunu çal komutu var. Burada C4 diyor. Bu bir notadır. Do notasıdır. Burada tıkladığınız zaman işte do, re, mi, fa, sol diye gider. Hangi notayı çıkarmak istiyorsanız o notayı tıklıyorsunuz. Burada ise o notanın ne kadar sürede çalacağı, işte tam mı çalacak, yarım zamanda mı çalacak. Bu aynen şöyle bunu bırakalım. Bakın ne oldu? Eğer 10 santimden küçükse mesafe değerim, ledlerim kırmızı yanacak ve bir ses tonu çalacak. <clears throat> Eğer mesafe değerim 10'dan büyükse bu sefer sadece yeşil led yanacak. Bakın hiçbir şey çalmıyor burada. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bakın ekranda şu an yeşil led yanıyor gene. Çünkü mesafem fazla. Şimdi getiriyorum elimi. Elimi yaklaştırmaya başlıyorum. Bakın.
Gördüğünüz gibi ondan küçük olduğu anda mesafe değerim ne oldu? Hem kırmızı ledler yandı hem de bip sesi çalıştı. Şimdi bu bakın arada elimi böyle çok yukarı kaldırdığım zaman veya böyle biraz getirdiğim zaman yeşil ledin yandığını görüyorsunuz. Bu şundan kaynaklanıyor. Şu iki tane mesafe sensörünün alıcı ve vericisinin önüne tam olarak ikisini kapatmalı, yani engel ikisini de kapatmalı. Eğer görmezse gördüğünüz gibi yeşil led yanar. Şu anda bakın devremiz çalışıyor. Evet. Şimdi buna şunu ekleyelim istiyorsanız. Aynı zamanda bu işlemleri yaparken şurada küçültelim. Pandamda renk değiştirsin. Nasıl renk değiştirsin? İşte yeşil led yanıyor bakın şu anda mesafe ölçümünden dolayı. Yeşil led yanarken bu pandam da yeşil yansın. Kırmızı yanarken pandam kırmızıya dönsün. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Şöyle yapacağız. İlk önce buraya şu kılıklara geliyoruz. Bakın iki tane panda sembolü var. Panda A ve panda B diye görüyor musunuz? İkisi aslında birbirinden biraz farklı. Bu kılıkları birbirine değişik. Bakın şu biraz daha bize doğru bakıyor. Bu biraz daha sağa doğru bakıyor. Şimdi şunu Panda A, bakın bunun ismi şurada yazıyor. Burada da Panda B. Bu Panda A'yı gelin yeşile boyayalım. Nasıl boyuyoruz? Sağ tarafta zaten pandamız çıkıyor bakın şurada. Şuradan renk seçiyoruz. Yeşil rengi bir seçelim. Şu renk, şu an boyama işaretine geldim. Ve pandamı yeşile boyuyorum bakın. Şu anda boyadım. Bakın burada değişti. Demek ki burada olan panda, pandanın A tarafıymış. A isimli olan kılığıymış. Şimdi B'ye geldim. Burada B var gördüğünüz gibi. Bakın A hala burada yeşil duruyor. B'mize kırmızıya boyayalım arkadaşlar. Şöyle boyadık. Evet. Şimdi A ve B burada. Bakın şu an çalıştırdığım zaman kodlarım silinmedi. Bazen bu yanlışlığa düşülebiliyor. Kodlarım duruyor. Bakın burada diziler diye bir yer var. Oraya tıkladığım zaman kodlarım duruyor gördüğünüz gibi. Şu anda hala bir bakalım kodum çalışıyor mu? Bakın daha hiçbir şey yapmadım panda ile ilgili. Şurada robotu görüyorsunuz. Bakın şu anda kodum çalışıyor. Bir dakika, kamerayı bir tekrar açalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda kodum çalışıyor. Mesafeye göre ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi bunu nasıl peki, pandayı nasıl bu işin içine monte edeceğiz? Şöyle olacak. Şimdi mesafenin 10'dan küçük, 10 santimden küçük olduğu yer burası. Bakın şu kısım. 10 santimden büyük olduğu yerde şurası. Şimdi buranın içine bakın 10'dan küçükse kırmızı led yanacak. O zaman kırmızı panda gelecek. Kırmızı panda hangisiydi? Panda B'ydi değil mi? Hemen şuradan bakın görünüm menüsünden bakın panda B kılığına geç var. Bu panda B kılığına geç alıyorum. Şuraya ekliyorum arkadaşlar.
Neden? Çünkü panda benim kırmızı olandı. Kırmızıyla ne zaman yakacaktım? Ondan küçük olduğu zaman yakacağım için bu eğer komutun içine koydum bunu. Diğerinde ise yeşil pandamın gözükmesi lazım. Onun için de bunu getiriyorum buraya. Burada ise neyi seçiyorum? Panda A'yı seçiyorum. Şimdi deneyelim bakalım. Evet. Şu anda yeşil led yanıyor. Zaten mesafe ondan büyük şu anda. Hem robotumda yeşil renk yanıyor gördüğünüz gibi. Hem de pandam burada yeşil. Şimdi elimi getiriyorum. Evet. Bakın sol tarafta pandayı gördünüz mü? Pandamızda ne oldu bakın? Kırmızıya döndü. Şimdi tekrar ondan büyük. Yeşil oldu. Elimi getiriyorum. Pandam kırmızıya döndü. Şimdi ne yapmış olduk? Hem buradaki kodları çalıştırmış olduk. Hem de burada bir kılık üzerinde robottaki bilgiye göre bir renk değişimi veya bir işte sahne değişimi de olabilir. Bir kılık değişimi veya artık ne istiyorsanız, burada ne yapmak istiyorsanız o da olabilir. Bakın şöyle yapalım istiyorsanız son olarak. Şimdi şu kılıkları seçip buradan çıkartayım. Mesela ne yapalım? Ondan mesafe değeri, yani sensörümün önündeki mesafe değeri ondan küçük olduğu anda bu panda yok olsun. Ortadan kaybolsun. Şimdi nasıl yapacağım? Ben ortadan kaybolma komutu, gizlen komutu, yani şudur. Bunu alıyorum. Ondan küçük olduğu anda şuraya ekliyorum. Diğer türlü de görünsün. Bunu da eklememiz lazım. Yoksa bir daha ekrana gelmez. Bakın tekrar çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu anda çalışıyor. Elimi getiriyorum. Bakın şöyle. Şu anda elimi getiriyorum. Bakın sol tarafta gördünüz mü? Panda kayboldu. Çünkü gizlendi şu anda. Program şuraya girdi. Şurada şurada program, gizlen programı. Şimdi elimi çekeceğim. Elimi çektiğim zaman program buraya girecek. Dolayısıyla yeşil led ve görün bakın. Elimi çektim. Gözüktü. Elimi getirdim. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün bu dersimizde mBot'un önündeki mesafe sensörünün nasıl çalıştığını öğrendik.
Benimle meşale, çağdaş geleceğe benimle el ele.